Herkese yeniden merhaba. Nexx X.Wed üç e, kaskımla bir haftayı geride bıraktım. Bir hafta içerisinde olumlu olan, olumsuz olan, hoşuma giden, hoşuma gitmeyen birkaç e, nokta oldu. Şimdi bunları genel olarak bilgisayarıma kaydettim tecrübe yaşadıkça. Şimdi e, ilk olarak yaşadığım olumsuzluk buradaki etiket var. Buradaki etiket bu kaska ait değil. E, farklı bir e, kaskın etiketi. E, öncelikle onu belirteyim. E C yirmi iki sıfır beş değil, E C yirmi iki sıfır altıyı destekliyor. Ya bu nasıl olduysa artık e, Türkiye'de mi, bu kasklar Polonya'da üretiliyor, Polonya'da mı, taşıma sırasında mı? Yani bu etiket bir yerde yanlış takılmış. Onu Nexx de açıklayamıyor. E, Ben Nexx'e mail attım. Böyle böyle e, benim kaskımın etiketi kendi marka modelinde etiket değil. E, bu neden olabilir? Niçin olabilir? Böyle bir etiket var. Benim kaskım e, yirmi iki sıfır altı e, E C standartlarını karşılıyor mu? Karşılamıyor mu? E, diğer çarpışma testleriyle ilgili e, koşulları gerçekleştiriyor mu? Gerçekleştirmiyor mu diye. Bunu e, bu şekilde e, yani nasıl olduysa benim başıma gelmiş yanlış bir etiket. Diğer bir husus e, şu anda yok ama yavaş yavaş oturdu. Şurada dikişler e, şöyle duruyor. Ya bu da baktığın zaman kötü bir görüntü oluşturuyor ama şu şekilde oturduğu zaman, ama gerçi kullandıkça bunlar buraya giriyor. Eğer e, olumsuz e, yorum yapılacak olursa buradaki e, dikişlerin bu şekilde gözükmesi diyebiliriz. Hoş bir görüntü olmuyor. O oldu. Şimdi e, bir de ön aksiyon kamerasında bir problem yaşadım. Gerçi problemi de e, çözdüm de yine de ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi orijinali bu şekilde direkt olarak bu e, çene aksiyon kamerası takma aparatını buraya taktıktan sonra bu e, çene açma kapama, e, çene açma kapama değil pardon, e, ön havalandırma diyelim. Ön havalandırma kısmına çok yakın. Şunu da çıkarayım. Çok yakın. Şu aparat elimde olmasaydı sürekli olarak şöyle olacaktı. Ve sizin şu şekilde durduğu zaman eldiven takılıyken, eldiven giyiliyken e, vizörü açma kapamanız ve şunu e, ön havalandırma ızgarasını açıp kapamanız çok zorlaşıyor. Benim elimde şöyle bir aparat vardı. Bu aparatla e, bu e, aksiyon kamerası takmayı biraz öne uzatarak bu problemi çözdüm. Aklınızda bulunsun.
Diğer bir husus ön çene pedi. Ön çene pedini çok ergonomik değil. E, kaskı takıp çıkarırken, şimdi çıkartmak istemiyorum. Kaskı takıp çıkartırken sürekli olarak bu e, çıkıyor. Çok kullanışlı değil ki. Ankara gibi bir yerde yaşıyorsanız rüzgardan ya da uzun yola gidiyorsanız yine rüzgardan etkilenmemek için bu çene pedi çok önemli. Bu çene pedini çok ergonomik bulmadım. E, çok kullanışlı bir çene pedi değil. Bir de ayaklarına böyle tam net oturmuyor. E, ondan dolayı çok hoşuma gitmeyen bir durum. Diğer bir husus da, e, gerçi daha ağır kasklar taktım da kask bir tık e, kafanızı taktıktan sonra ağırlığını hissetmeseniz de bir, bir, e, bir buçuk saatlik sürüşlerde e, biraz ağırlığını hissetmeye başlıyorsunuz. Ben bir seksen, e, yüz kilo civarında bir insanım. E, biraz da iri yapılıyım. E, ama ona rağmen belirli bir süreden sonra e, bir tık ağır geliyor. Bunlar bir hafta içerisinde karşılaştığım olumsuzluklardı. Olumlu e, tecrübelerim, deneyimlerim ise kask beklediğimden daha sessiz. E, gerçi ses kişi, kişiden kişiye ya da kafa yapınıza göre e, değişiklik, farklılık gösterebilir ama kask benim kafama çok güzel oturuyor, kulaklarıma çok güzel oturuyor ve beklediğimden ve diğer kullanmış olduğum kasklardan çok daha sessiz. Kaskın, e, a, bu arada e, sessizliğini şöyle söyleyeyim. Showa N X R iki kaskım vardı. E, sattım. Ondan bile daha sessiz. Benim bir M X dokuz kaskı var, yine terekli bir kask. Bu kaska göre baya baya bir sessiz. Çok sessiz hem de. Hatta, e, bir gün, e, bunu taktım. Ardından, e, Nexx'i taktım. Dedim vay anasını, bu kaskın bu kadar, e, gürültülü müymüş, bu kadar ses alıyor muymuş ya da bu kadar konforsuz muymuş diye fark ettim. Diğer bir yine, e, karşılaştırabileceğim kask Nolan'ın Nolan N seksen yedi kaskı. Yine bu kask da, e, tereksiz bir kask, full face bir kask ama yine full face bir kask olmasına ra-, rağmen Nexx'ten, e, Nexx bundan çok daha sessizdi. Yalnız bunun kadar hafif olmadığı için bu bir tık, e, konforlu diyebiliriz. O da tamamen ağırlığından dolayı. Çünkü bin dört yüz gram bir kask. bin dört yüz gram bir kask bu. Bu şekilde, e, ağırlık. E, yine bu Nexx X.Wed üç ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. İçerisinden çok fazla aparat çıkıyor. Ve bu aparatlar sayesinde kaskınızı, kaskınıza, aksiyon kameranızı istediğiniz gibi her yerine takabiliyorsunuz. Ya sağına tak, kafasına tak, önüne tak, dik tak, yan açıyla tak, ters tak. Yine ufak bir yapıştırıcıyla burada tereğin içerisine tak. Aksiyon kamerasını her yere takabiliyorsunuz. Bu arada, e, Kaskın iç kumaşı çok rahat. İç pedleri çok rahat. Yine e, kafanızın üst tarafına e, basma yeri. Şurada turuncu var. Yine çok rahat. Ondan sonra alına e, ayrı bir şey koymuşlar, sünger koymuşlar. O yine çok rahat. Şu double D bağlantısını bağladığınız zaman şuralar yine e, çene altınıza baskı yaptığı zaman yine e, çok konforlu, çok rahat geldi ve kumaşının e, kalitesini ben çok beğendim açıkçası. E, bu benim için çok büyük bir artı. Sırf bunu, bu yüzden bile ben bu kaskı tercih edebilirim. Ayrıca kaskın havalandırması. Şu sadece şu ikisini açtığım zaman, pardon üçünü açtığım zaman kaskın içerisi efil efil. Efil. Şunlara hiç dokunmuyorum bile, tereğin üstündekileri. Şunları açtığım zaman kaskın içerisi efil efil. Acayip havadar, acayip rahat bir kask. Biraz önce vizörden dolayı aksiyon kamerası takılıyken e, açamıyorum eldivenle diye eleştirdim ama yani vizörü açmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani o derece bir e, kask içerisinde havalandırma mevcut. Havalandırmadan çok memnun oldum bu kaskın. Pinlock buğu önleyici görevini çok güzel yapıyor. Nolan'ımda bir tane pinlock var. E, Nolan içerisinden çıkan pinlock ikinci ayda e, gerçi pert oldu da ilk başlangıçta da çok başarılı değildi. Nolan'ın e, şu altlardan e, buğu alıyordu. Bell'in vizörünün şöyle bir özelliği var. E, Bell'in vizörünün kendinden buğu önleme özelliği var. Bu kaska herhangi bir pinlock buğu önleyici takmadan kaskın iç yapısı özelliğinden ve yapısından dolayı buğulanmıyor. Özel bir yapısı var. Bell o yüzden başarılı. Ee, Pinlock N X R'da ise Pinlock yüz yirmi vardı. Onun için harici olarak almıştım. Pinlock yüz yirmi zaten e, MotoGP yarışlarında ya da üst düzey yarışlarda kullanılan bir pinlock türü. O zaten tartışmasız çok çok iyiydi bunlardan. Ama pinlock görevini çok güzel yapıyor. Kask gittiği her yerde e, dikkat çekiyor. Çok tarz bir kask. Aprilia Tuareg altı yüz altmış kullanıyorum. Yine kırmızı. Onunla birlikte e, çok güzel uyum içerisinde oldu. E, kaskı çok beğendim. Çok dikkat çekiyor. E, bu yönden bir artısı var kaskın. Bir de e, şurada, şuralarda tereğin içerisinde çok fazla açıklık olduğundan dolayı e, tereği şey yapmıyor, nasıl diyeyim, e, rüzgara direnç sağlamıyor ya da tereğin yapısından dolayı mı bilmiyorum. Yani e, tereksiz bir kaskmış gibi çok fazla rüzgar direncine maruz kalmıyor. Yani terekli kasklar genelde biraz yüksek hızlarda şöyle kafanızı geriye doğru iter. Bunda öyle bir problemle e, karşılaşmadım. Yine beli, Bell M X dokuzda e, yüksek hızlara çıktığınız zaman sürekli olarak e, rüzgar direncinden dolayı kafanıza, ensenize, e, boynunuza diyeyim, ense değil, e, mukavemet uyguluyor. O yönden yine e, bu kaskı başarılı buldum. Genel olarak izlenimlerim bu şekilde, olumlu ve olumsuz. E, zaten diğer koşullara de-, değinmiyorum. Egzoz zaten ön taraftan alan havanın çıkışı için görevini yapıyor. Ki havalandırma iyi olduğu için bu da görevini iyi yapıyor. Güneş vizörü yine aynı şekilde.
Bunu. Yalnız e, canımı sıkan bir durum var. Ofi Vlog, e, Ofi Vlog adında bir arkadaşımız Tereğin e, şu ya, şuralardan galiba, tam olarak nerelerden olduğunu da bilmiyorum. Bazı yerlerine boya atması olduğunu ve boya atmasından dolayı da e, kaskı garantiye gönderdiğini ve değişim e, sürecinin başladığını söyledi. Umarım ben öyle bir problem yaşamam. E, çünkü bu benim e, canımı sıkar. Artık kasklar, e, kasklar demeyeyim, motosiklet ekipmanları eskisi kadar ulaşılabilir düzeyde değil. Bu Nexx'in kaskı bakmış olduğumuz zaman e, üretilen malzemesi olsun, e, kabuk yapısı olsun, ya kısaca Avrupa standartlarında orta düzey, hatta ortanın bir tık altında olan bir kask. Biz bunun için on beş on altı bin lira paralar ödüyoruz. Bugün bakmış olduğumuz zaman on yedi on sekiz bin lira asgari ücretler var. Yani neredeyse bir asgari ücret miktarında bir kask. Ondan dolayı bu tarz problemler yaşamak istemem. Eskiden Klim, Klim markası olsun, Shoei olsun, A G V olsun. Gerçi A G V çok iyi bir kask değil de yine bu Nexx ayarında bir kask olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü A G V'nin yanlış hatırlamıyorsam K iki ya da K birini, K serisinden bir altı yedi A G V'nin bir markasını yedi sene önce kullanmıştım. Çok da memnun kalmamıştım o kasktan. Bu şekilde inşallah ben öyle bir problem yaşamam. Umarım Ofi Vlog da problemi çözer. Biz aynı problemleri yaşamayız. Benim kaskla ilgili olumlu ve olumsuz olarak değerlendirebileceğim şeyler bu kadar. Yine sizin bu kaskla ilgili olarak e, sormak istediğiniz bir soru varsa, almadan önce karar vermenize yardımcı olabileceğim bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yine e, ben sadece bu kask için açmış olduğum YouTube kanalımdan keyif almaya başladım. İçerikler üretiyorum. Abone olup e, videoyu beğenirseniz de sevinirim. Herkese ne diyor Savaş Cevizci? Bol şans.